Merhaba arkadaşlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka için çok teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı takip ediyorum. Bundan sonra da takip etmeyi sürdüreceğim. Siz de izlemiş olduğunuz videolarla alakalı veya konuyla alakalı olarak ister yorum yapabilir, isterseniz de beni arayabilirsiniz. Bu bölümde Ankara'da on beşincisi düzenlenen Türkiye Arıcılık Fuarı'na ilişkin ve o çerçevede de sektöre ait bazı görüşlerimi aktarmak istiyorum. Armasat on beşinci kez Ankara'da arıcılık fuarı yapı-, e, düzenliyor. Bu fuara gerek arı ürünleri, gerek arı teknolojileri, sanayiciler, arı malzemeleri geliyor ve buna karşılık da ister bal almak isteyenler, isterse arıcılar Türkiye'den, değişik bölgeden buraya gelip buradan ihtiyaçlarını gideriyorlar. Hatta bu yeni yapmadan önce de bir tane arkadaş beni tanıyıp o da ben arıcılığa başladım demişti. Türkiye'de olayı iki türlü değerlendirmek lazım. Bir, şu anda arıcıların yaş ortalaması elli dörtten elli sekize doğru çıktı diye bir bilgi var. Ama diğer taraftan da daha genç yaşta da arıcılığa yönelsem mi sorusunu soranlar da var. Ben Türkiye'deki mesleklerin büyümesini tamamen üretilen ürünlerin satın alınmasına bağlıyorum. Eğer siz, yani tüketenler, yani ben gerçekten bal ve başka ürünleri, yani propolis, polen, perga gibi ürünleri eğer alırsak ve bunun da doğrusunu alırsak hiç merak etmeyin. Siz isteyin, Türkiye üretir. Türkiye'de hiçbir ürünün üretme sorunu yok. Süt üretme sorunu yok, et üretme sorunu yok, ot üretme sorunu yok, bal üretme sorunu yok. Her şey on numara. Hepsi üretilmeyi biliyor ve hem de hızlı üretilebilir. Yani yok yok. Ama tek bir şey var. Bu ürünlerin hepsinin para etmesi gerekiyor. Siz bala para verdiğinizde üretmediler mi? Tereyağı aldığınızda üretilmedi mi? Siz perga talebinde bulunduğunuzda üretmediler mi? Bakın yıllar önce, on beş sene kadar önce biz Bereket T V'de poleni, poleni balın yanında hediye olarak Avni hocam Allah selametini versin hediye edin diyordu. Şu anda piyasada polen yok ve polenin fiyatı baldan iki kat daha fazla. Yine ilk defa bizim aracılığımızla ve Avni abinin aracılığıyla perga, arı ekmeği yine gündeme gelmişti. Bu fuarda, bu fuarda ben, ben arı ekmeği bulamadım. Neden bulamadım biliyor musun? Üretilmediği için değil. Bir talep var arı ekmeğine, aklınız durur. Bildiğiniz ons altın gibi olmuş perga bu sene. Hiçbir yerde yok ve olan pergalarda inanılmaz pahalı. Eğer tüketenler, tüketenler ucuz yemek istiyorlarsa herkes pergaya saldıracak. Piyasada bol miktarda perga üretilecek. Bu arada perga probiyotik ve prebiyotik olmak üzere bağırsakların en sevdiği üründür. Lütfen internete giriniz ve perganın ne olduğuna bakınız. Bu vesileyle ben Armasat Fuarı'na katkıda bulunan Gerek Armasat, gerekse Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği, gerekse Ankara Büyükşehir Belediyesi Kırsal Kalkınma Dairesi'ni de tebrik ediyorum. Zor günlerde el ele verip Ankara Altın Park'ta bu fuarı organize etmiş durumdalar. Bu sene arı ürünleri biraz daha fazla gördüm. İl birliklerinin sayısının fazla olduğunu gördüm. Firmalar da gelmişler ama bu sene sanıyorum hem ekonomik durumdan dolayı hem de Apimondia'ya yakın zamanda olduğu için Uluslararası Arıcılık Kongresi, bazı firmalar oradan buraya gelecek hem zaman hem de para anlamında biraz sıkıntıya düşmüşler. O yüzden de bir miktar katılımcı anlamında söylüyorum. Fuarın küçüldüğünü e, gördüğümü de belirtmek istiyorum. Ama yine de e, bu fuarı organize eden e, Sivas İl Birliği Başkanı e, Anıl Engin olmak üzere diğer tüm ekipteki e, arıcıları tebrik etmek istiyorum. Ayrıca arıcılığın önünün açık olduğunu, insan gıda ve sağlık bakımından çok önemli olduğunu belirtmek istiyorum. Türkiye'de arıyı anladığınız zaman insanı ve onun sağlığını ve gelişimini daha iyi anlarsınız diye belirtmek istiyorum. Bir de son olarak arı ürünlerinin tamamına bakınız. Tefsirlerde Kur'an-ı Kerim'den e, meal yapılınca bütün tefsirlerde arının balında şifa vardır diye tercüme etmişler. Bu tercüme doğru değil. Çünkü Nahl suresinde geçen ayetteki e, kelime bal değil, şarap kelimesi ya şurp kelimesidir. Arının çıkardıklarının içilmesinde şifa vardır diye bence tercüme edilmesi gerekiyor. Bu da arının balı ise eğer onu bal şerbeti olarak içine biraz limon veya sirke katarak içilmesinde ya da diğer tüm ürünlerinin sıvı olarak veya katı olarak kullanılmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Ve ben genç arkadaşlara bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Bu ülkede şu anda herkes kaçıyor mu arıcılıktan? Siz arıcılığa koşunuz. Koyundan kaçıyorlar mı? Koyunculuğa koşunuz. Ziraattan kaçıyorlar mı? Ziraata koşunuz. Bu bir borsa gibidir. Bir hissenin değeri en düşüğe gittiği zaman patronlar büyük büyük sermayelerle onu alırlar. Şu anda herkes diyor ki tarım bitti, toprak bitti, meyve bitti, arı bitti, inek bitti, buzağı bitti, o bitti, bu bitti. Tam zamanı arkadaşlar. Sektöre girmenin tam zamanı. Bir şey bitmişse hadi hep beraber ona yoğun ilgi ve alaka gösterelim. Ona saldıralım. Sonra hep beraber nasıl o trenin yukarı doğru çıktığını ve nasıl para kazandığımızı görelim. Hoşça kalın.